Yukarıdaki şekle göre A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilir? A'dan bu noktaya bir yol var. Bu noktaya da bir yoldan gelinir. Bu noktaya da bir yoldan gelinir. Bu noktaya da bir yoldan gelinir. Toplama yapıldı artık. Bu noktaya 1 artı 1 2 yoldan gelinir. Bu noktaya 1 artı 2'den 3 yoldan gelinebilir. Şu noktaya 1 artı 3'ten 4 yoldan gelinebilir. Şimdi burada burayı bilmiyoruz. Burada bağlantı koptu. Eğer bu noktaya 3 yoldan gelebiliyorsa bu noktaya da 3 yoldan gelebilir. İsterseniz sayalım. Aynıdır. 1, kırmızıyla yapalım. 1, 2 ve 3. Fark etmiyor. Buraya 3 noktadan gelirse buraya da 3 noktadan gelir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Şurada köşe yok. Buraya 0 diye düşününüz. 3 artı 0'dan 3 olacak. Şimdi devam edelim. 3 artı 4'ten buraya 7 noktadan 7 yoldan gelebilir. Peki buraya 7 yoldan geliyorsa aynı mantıkta burada köşe yok. Şurası yok. Yani burayı 0 kabul et. 7 artı 0'dan burası da 7'dir. Zaten buraya kadar 7 yoldan geliyorsa buraya kadar da 7 yoldan gelir. Peki aynı mantıkta buraya kadar 7 yoldan geliyorsa şu noktaya da yine bağlantı olmadığı için yani burada 0 kabul ettim. 7 artı 0. 7 yoldan gelecek. Peki en son B'ye ne olacak? 7 artı 7'den 14 değişik şekilde B'ye en kısa yoldan ulaşabilir. Doğru cevap D seçeneğidir.